Kıymetli gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çevrel çember ve sinüsle ilgili üç soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Videonun sonunda beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. O noktası çevrel çemberin merkezi. C açısı on beş derece verilmiş. Yarı çap altı olduğuna göre diyor A B C üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Sevgili gençler bakınız. Bu durumda O C de altıdır. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Şurası on beş, şurası da yetmiş beş derece olur sevgili gençler. yetmiş beş, on beş, yetmiş beş, doksan dik üçgeninde sevgili gençler hipotenüse indirilen dikmenin uzunluğu, şu dikmenin uzunluğu yani yükseklik, e, hipotenüsün dörtte birine eşittir. on ikinin dörtte biri sevgili gençler üç olur. Dolayısıyla alan, alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü iki, yani bir bölü iki çarpı üç çarpı on iki olup iki ile on iki sadeleşir, altı olur. Bu durumda alan üç, üç kere altı on sekiz birim kare olup doğru cevabımız Denizli olur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Yine burada A B C üçgen A C sekiz, B C on iki birim verilmiş. Çevrel çemberin yarıçapı, bakın yarıçapı ne kadarmış? on iki ise sinüs A artı sinüs B toplamı kaçtır diyor. Sevgili gençler, herhangi bir üçgende şöyle bağıntımız vardı, bunu hatırlatma babında yazıyorum. A bölü sinüs A, B bölü sinüs B, C bölü e, sinüs C eşittir çap, yani yarıçapın iki katı iki R. Bu bağıntımızı hatırlattıktan sonra sevgili gençler şöyle yapalım. Buradan sinüs A bölü, yani şöyle on iki bölü sinüs A eşit sekiz bölü sekiz bölü sinüs B, bu da eşittir. Yarıçapı on iki ise çapı yirmi dört olur. Buradan sevgili gençler orantının özelliğinden dolayı üstler toplamı altlar toplamına eşit olacaktır. Yani on iki ile sekizi toplarsak yirmi bölü sinüs yirmi bölü sinüs A artı sinüs B eşittir yirmi dört olur. Sinüs A artı sinüs B'nin kendisine tamamına P diyelim. Buradan sevgili gençler şöyle yirmi dört ile P yer değişiklik olursa P eşittir yirmi bölü yirmi dört olur. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. dörde böldüm beş, dörde böldüm altı. Yani sinüs A artı sinüs B toplamı beş bölü altı olup doğru cevabımız Denizli olur. Sevgili gençler son ders, son sorumuza bakalım buradan. A B C üçgenin çevresi on sekiz birimdir. A B C üçgenin çevrel çemberinin yarıçapı on birim, çapı yirmi birim olur. Buna göre sinüs A artı sinüs B toplamı kaçtır diyor. Yukarıda verdiğim özellikten dolayı sevgili gençler şöyle diyelim, çevre bölü bunlar olacaktır. Şunlar olacak. Yani on sekiz bölü şuraya da P diyorum. on sekiz bölü P eşittir. E, çap olacak. Burası da yirmi olur. on sekiz ile e, pardon yirmi ile P yer değişiklik olursa buradan P eşittir on sekiz bölü yirmi olup e, ikiye bölelim dokuz, ikiye bölelim on. Yani bizim sinüs A artı sinüs B artı sinüs C toplamımız dokuz bölü on olup doğru cevabımız Denizli'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.